Şu an çarpma noktasının olduğu bölgedeyiz. Şu an önümüzde dikkatli bakılırsa ışıktan seçilebilecek sarkan kablo var. Daha yakın çekimi itibariyle kopan kablo kısmını şuradan da gösteriyorum ben. Aynı şekilde bu bir kablo, diğer tarafta diğer kablonun olduğu kısım buradan geçiyor. Dolayısıyla arka fonda binaların gözüktüğü yerde belki on iki istikametinde helikopter pisti var. Oradan kalktıktan sonra vadiyi takip ederken vadiyi takip ederken hemen şu an bulunduğumuz bu yüksek gerilim hatlarının bulunduğu bölgede temas ediyor. Bundan sonra kopan teller dediğim şekilde şu anda gözüküyor. Ve buradan itibaren de aşağı yukarı bir dört yüz metre mesafede, şimdi göstereceğim bölgeye buradan şu anda yani tam on iki istikametinde dere yatağında yer yer parlamaların gördüğü bölge. Temastan sonra da o bölgeye uçağın ana, düzeltiyorum, helikopterin ana gövdesi oraya düşüyor. Kuyrukla ilgili kısımlar biraz daha aşağıda, dere yatağına yakın bölgede.